Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti tüm mümin kardeşlerimizin üzerine olsun. Değerli mümin kardeşlerim, bizler Allah'a ve Resulüne iman etmiş mümin kimseleriz elhamdülillah. Usalli kema ra'eytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılarken gördüyseniz öyle namaz kılın diyen, beni nasıl hac yaparken gördüyseniz haccınızı da öyle yapın diyen Peygamberimizi örnek alıp onu taklit ederek namazımızı ona benzetmeye, haccımızı ona benzetmeye çalışıyoruz. Zaten Allah Azze ve Celle de kerim olan kitabında لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş mümin kimseler için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önünüze konulmuş örnektir buyuruyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almadan nasıl onun Havz-ı Kevser'inin başında Livahül Hamd sancağı altında nasıl toplanabiliriz ki başka türlü? Değerli mümin kardeşlerim, namazlarımız, haccımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin belirlediği standartlarda olduğu gibi Allah'ın bizlere emaneti olan çocuklarımızı da onları yetiştirme tarzımızla, onları yetiştirme şeklimizde Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve selleme göre olmalı. Eğer böyle olmazsa namazlarımızda ve haccımızda taklit ettiğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme göre olmazsa, çağa göre, çağdaşlığa göre, zamana göre, modaya göre, batıya göre, batının bataklığına göre eğer biz namazlarımızda örnek aldığımız, haccımızda örnek aldığımız peygamberimizi örnek alarak çocuklarımızı yetiştirmezsek, onları eğitimden geçirmezsek iki yüzlülük yapmış oluruz. Değerli mümin kardeşlerim, bakınız çocuklarımız bizlere Allah'ın emanetidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere çocuklarımız hakkında nasihatlerde ve tavsiyelerde bulunmuştur. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki çocuklarınız konuşmaya başladığı andan itibaren onlara la ilahe illallah kelimesini öğretin. Bugün değerli mümin kardeşlerim, anneler ve babalar çocukları daha konuşma çağına bile gelmeden sadece ve sadece sussunlar diye, Onları rahat bıraksınlar diye, başlarını ağrıtmasınlar diye hepimizin bildiği ciddi anlamda zarar vermesine rağmen telefonlarla, tabletlerle, oradaki videolarla ve müziklerle daha konuşmaya bile başlamamış çocuklarımızın kalplerine, ruhlarına o çocukları işleyecek, o çocukların kalplerine ve beden ruhlarına işleyecek şeyleri dinletiyor ve izletiyoruz. Sonra da bu neslimizden, bu çocuklarımızdan neden Kudüs'ü hürriyetine, Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturacak, İstanbul'u fethedecek fatihler neden olmuyor diye ahu vah edip söylenip duruyoruz. Değerli mümin kardeşlerim, kıymetli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınız konuşmaya başladığı andan itibaren onlara La ilahe illallah'ı öğretin buyururken bugün 10 yaşına gelmiş, 12 yaşına gelmiş çocuklarımıza oğlum bir kelime-i şehadet getir, bir kelime-i tevhid getir dediğimizde sanki çocuklarımıza Tanzanya'nın başkentini sormuşuz gibi yüzümüze bakıp duruyorlar. Değerli mümin kardeşlerim, halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere çocuklarımız konuşmaya başladığı andan itibaren onlara la ilahe illallah'ı öğretin demedi mi? Değerli mümin kardeşlerim, <coughs> bir başka hadis-i şerifinde alemlere rahmet olarak gönderilmiş Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Çocuklarınız 7 yaşına geldikleri zaman onlara namazını emrediniz. Değerli mümin kardeşlerim, çocuklarımız yarın Allahu Teala'nın onlar hakkında bize hesap soracağını bildiğimiz çocuklarımız 7 yaşına geldiklerinde anneler ve babalar olarak onlara mutlaka namazı emrediniz. Onları namaza alıştırınız. Çocuklarınız 10 yaşına geldikleri halde hala namaz kılmıyorlar ise yavaşça onları hafifçe pataklayınız buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli mümin kardeşlerim, bu şu demek değildir. Asla ama asla benim çocuğum 10 yaşına geldiği halde namaz kılmıyor diye eline baltayı alıp çocuğu kovalama. Çocuk yaş, yani daha küçük 10 yaşındaki çocuğu sabah namazıyla namaza başlatma. Sabah namazına kaldırırken çocuğu yataktan fırlatma. Sen hala yatıyor musun diye çocuğu pataklama.
Değerli mümin kardeşlerim, bu şekilde yaparak çocuğu namazdan soğutma. Mesela namaza başlatacağın zaman öğlen namazıyla, ikindi namazıyla, kolay olan akşam namazıyla başlat. Namaza camiye giderken çocuğu yanında götür. Çocuğun cami adabı olsun, namaz adabı olsun, namazda gülüyor diye veyahut da namaz kılarken namazı yarıda bırakıp caminin içerisinde koşuyor diye sakın ama sakın, sakın ama sakın çocuğunu azarlama, ona bağırma, sakın ama sakın çocuğun moralini bozacak, çocuğun hevesini kıracak şeylerle ona hakaret etme. Bak unutma, bizim alemlere rahmet olarak gönderilmiş Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam bize örnek değil mi? Miraç görmüş peygamberim, cenneti dolaşmış, o muhteşem güzellikleri görmüş peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yatsı namazını kılarken secdeyi o kadar uzun tutmuş ki sahabe-i kiram efendilerimiz kafalarını kaldırıp acaba Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir şey mi oldu endişesi taşıyacak kadar uzun tutmuş secdeyi. Efendimiz aleyhissalatu vesselama sorduklarında demiş ki torunu Hasan veya Hüseyin sırtına omuzuna çıkmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki torunumun oyunu bozulmasın diye ben namazı uzun tuttum buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şefaatini umduğumuz peygamberimiz gibi gönlüne gireceksin çocuğun. Efendimiz aleyhissalatü vesselam gibi çocuklarımıza örnek olmak zorundayız. Konumuz değerli mümin kardeşlerim çocuklara namaz eğitimi değil. Bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem camide, namazda, hacda, oruç tutarken, sokakta, caddede, ticarette, evde, evlilik hayatımızda her alanda bizim örneğimiz olduğu gibi aynı zamanda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarımızı yetiştirmede de bizim rol modelimiz, örneğimizdir. Miraç görmüş Peygamberimiz Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam yeri gelmiş çocuklarla çocuk olmuştur. Hatta bir gün yine torunları Hz. Hasan ile Hüseyin'i sırtına almış. Kendisi de dizlerinin üstüne çökmüş, ellerini koymuş. Onları da sırtına almış, torunlarıyla devecilik oynuyor Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam. Çocukların Peygamber Efendimizin sırtında olduğunu gören Hazreti Ömer radıyallahu anh çocuklara böyle hadi artık rahat bıraksanıza der gibi işarette bulunmuş Hasan ile Hüseyin'e. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bırakın, rahat bırakın demiş.
Çocuklarımı rahat bırakın, oyununa devam etsinler. Bak develeri ne güzel, onlar da ne güzel biniciler diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocukların oyunlarının bozulmasına bile müsaade etmemiş. Çocuğunu kucağına alıp sevmeyen, onu öpmeyen, onu okşamayan, çocuğunu Alman disipliniyle, askeri eğitim ile eğiten anne ve babalar kıyamet gününde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne nasıl bakacaklar? Değerli mümin kardeşlerim, bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yetişmiş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 10 sene kadar hizmet etmiş, küçücük bir çocukken Resulullah'ın yanında hizmetinde bulunmuş Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beni bir iş için bir yere göndermişti. Ben de sokağa çıktığımda çocukların oynadığını görünce ben de o çocukların arasına daldım. O çocuklarla beraber oynamaya başladım. Sonra arkamdan bir ses duydum. Döndüm baktım ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana hitap ediyor. Diyor ki Enescik, hallettin mi? Enes bin Malik diyor ki ben de şimdi gidiyorum ya Resulallah dedim. Değerli mümin kardeşlerim, sahneyi Allah aşkına bir zihinlerimizde canlandıralım ve bizlere örnek olarak sunulan Kur'an'ın deyimiyle bizlerin örneği olan Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e bir defa daha hayranlıkla bakalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kere Enes bin Malik radıyallahu anh'a hitabı muhteşem, harika bir hitabı var. Arkadaşlarıyla oyun oynayan çocuğu arkadaşlarının yanında rencide etmeden Enescik diye sesleniyor. Hallettin mi o işi? Hakaret yok, bağırmak yok, azarlamak yok. Biz olsaydık değerli mümin kardeşlerim, evladımızı bakkala veyahut da bir iş için bir yere gönderseydik ve çocuğumuzu oyun oynarken oyuna dalmış olarak çocuğumuzu gördüğümüzde vereceğimiz tepki nasıl olurdu, bunu düşünmenizi istirham ediyorum. Değerli mümin kardeşlerim, belki argo kelimeler havada uçuşacak veyahut da o çocuğu oyun oynarken gördüğümüzde ensesine bir tane tokat patlatacağız. Sen hala halletmedin mi o işi, senden adam olmaz serseri herif diye çıkışıp duracaktık belki de. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, değerli mümin kardeşlerim, tekrar söylüyorum. Sadece bizlere camide namaz nasıl kılınır, hac nasıl yapılır diye öğretsin diye gönderilmiş bir peygamber değil.
Hayatın her alanında bizlere örnek olarak gönderilmiş bir peygamberdir. Bakınız değerli mümin kardeşlerim, yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarla olan muhteşem bir hadisesini, olayını sizlere anlatacağız. Bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Medine sokaklarında yanında Hazreti Ali kerremallahu veche ile beraber dolaşırlarken sokakta tahta kılıçlarla oyun oynayan çocuklar Efendimiz aleyhissalatu vesselamın etrafını çevirmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme demişler ki ya Resulallah, ellerinizi kaldırınız, sizi esir aldık demişler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırmış. Bakmış ki yanında Hazreti Ali öylece duruyor. Demiş ki Ali, ey Ali, duymadın mı? Çocuklar bizi esir aldılar. Ellerini kaldırsana demiş. Sonra çocuklara dönüp çocuklar, esirlerinizi bırakma karşılığında Ali amcanız size gidip çarşıdan, pazardan bir şeyler alsa bizi bırakır mısınız? Kendisi çocukların yanında esir olarak kalmış. Ali Efendimiz Medine çarşısına, Medine pazarına gitmiş. Bugünün deyimiyle şekerlemeler çocuklara işte çikolata diyelim almış gelmiş. Çocuklar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı esir bırakmışlar. Değerli mümin kardeşlerim, alemlere rahmet bir peygamberi konuşuyoruz. Her gün kendisine Cebrail aleyhissalatu vesselam'ın ayetler indirdiği bir peygamberi konuşuyoruz. Belki de o dolaşırken yanında binlerce meleğin ona refakat ettiği bir peygamberi aleyhissalatu vesselam'ı konuşuyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin etrafını çeviren, onunla oyun oynamak isteyen çocukların gönlünü hoş etmiş. Böyle bir peygambere, alemlere rahmet bir peygambere bak. Bir de şimdi sırası mı ya işimin, bu kadar işimin arasında bir de sizinle mi uğraşayım diyen anne babaya bak. Değerli mümin kardeşlerim, son olarak İbn-i Mace'de geçen ve camilerde, kürsülerde, mihraplarda hutbe okunurken hutbe metinlerinde hoca efendilerden belki de defaatle dinlediğiniz bir hadis-i şerifi tekrar zihinlerimize çakalım inşallah bir mıh gibi ve bunu asla ama asla unutmayalım. Değerli mümin kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki çocuklarınıza ikramda bulununuz. Bakınız değerli mümin kardeşlerim, bir insan yani bir anne, bir baba çocuğuna bakmakla mükelleftir. Eğer ben çocuğuma bakmıyorum derse bile bugün devlet kanunlarıyla beraber sen bu çocuğa bakmak zorundasın, nafakasını ödemek zorundasın diye Zorunlu tutuyor. Ama buna rağmen eğer bir anne, bir baba çocuğuna bir çikolata alırsa eğer, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu bir sadakadır. Çocuğun gönlünü hoş edecek bir iş yaparsa bu sadakadır. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bizlere, çocuklarınıza ikramda bulunun ve çocuklarınızı güzel bir şekilde terbiyelerini, ahlaklarını güzel yapın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Allah'a iman eden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim örneğimdir diyen bir mümin bu hadisi şerifi duyduktan sonra çocuklarınıza ikramda bulun, onların ahlakını, terbiyesini güzel yapın hadisi şerifini duyduktan sonra bir mümin evladına dönüp de hadi bakayım oğlum bir küfür et bakayım amcana diyebilir mi? Ve oğlunun terbiyesizce küfürlerinden sonra da kahkahaya boğulabilir mi? Değerli mümin kardeşlerim, çocuklarımız bizlere Allah'ın emanetidir ve Allah Azze ve Celle mutlaka ama mutlaka bir gün o çocukların bizlere hesabını soracaktır. O halde çocuklarımızı yetiştirirken, onları eğitirken miraç görmüş, cennet görmüş, cehennem görmüş, efendim oradan döndükten sonra torunlarıyla devecilik oynayan, bir başka çocuğa kuşu öldü diye başsağlığına giden, hatta ve hatta ezanı Muhammedi ile dalga geçen çocuğu yanına çağırtıp ya senin ne kadar güzel sesin varmış, sen bu ezanı öğren, bundan sonra Bilal'den sonra ikinci müezzin sen ol diyen, 10 sene kendisine hizmet eden Enes'i, Enes bin Malik radıyallahu anh'ın deyimiyle bir kere bile azarlamayan, hatta ve hatta surat bile asmayan peygamberi eğitim metoduna göre çocuklarımızı, nesillerimizi, zürriyetimizi yetiştirmek zorundayız. Eğer böyle nesiller yetiştirirsek bizim amel defterimiz asla kapanmayacak ve bu çocuklar bizim göz aydınlığımız olacak. Değerli mümin kardeşlerim, Allah Azze ve Celle çocuklarımızı, bize emanet ettiği çocuklarımızı kapanmayacak amel defterimiz ve hem bu dünyada hem de ahirette göz aydınlığımız eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve rahmeti hepimizin üzerine olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.